Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda bir misafirim var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ömer abim. Evet, bugün Minecraft oynayacağız. Soldaki benim. Sağ, sağdaki Ömer abim.
Yer değiştirelim arkadan. Yer değiştirelim.
Sağdaki Ömer abim.
Ters oluyor. Hop.
Soldaki benim, sağdaki Ömer abim. Şimdi biz e, böyle Ömer abim gele gele video çekeceğiz. Değil mi Ömer abim?
Evet, kırk yılın başı dedim, Ahmet'lere geldim. Ne yapmalıyız? Video çekmeliyiz. Dedim. Ahmet dedim. Ahmet dedi tamam dedi arkadaşlar. Bu arkadaşlar hobi dünyası gibi bir şey olacak. Devam et.
Evet.
Değil mi Ahmet?
He? Evet.
Bağır la bağır, videoya sesin gitmez.
Anlayamadım, ne dedin?
Hobi dünyası gibi bir şey olacak yani, sıkıldığımızda falan oynayacağız.
Evet, böyle ama sizin için e, elimizden geleni yapacağız.
Ahmet bak böyle konuşma bak. Merhaba arkadaşlar falan böyle sesini az yaparsam videoya ses duyulmuyor. Ondan sonra da diyorsun ki videolarda sesim çıkmıyor, video çekmek istemiyorum.
Ama şimdi arkadaşlar, şimdi Ömer abimle birlikte e, ne yapacağız?
Bacağım gözüküyor sandım. Ee, şurada mantar adası değil lan orası. Mantar adası olamaz.
Ömer abi ben Ömer abi ben ağaç kazayım kayayım işte, balta falan yaparım.
Oha!
Arkadaşlar.
Siz de kanala like atıp videoya abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, ben hiç video çekmiyordum uzun zamandır.
Ama ama
Artık video çekmeye başlayacağım. Başladı serüvenim.
arkadaşlar bu videoya beş like gelirse, on like gelirse Ahmet, tam altı like gelirse Ahmet haftaya e, cumartesi, hatta haftaya pazar yeni video atacak arkadaşlar.
on like ya, on like. Ya da altı. altı altı.
Değil mi Ahmet?
Cuma, cumartesi açacağım arkadaşlar.
O da F C yirmi dört videosu olacak arkadaşlar.
Evet. Ama bu sefer
Göster Ahmet bakalım F C yirmi dördü. Ben kamerayı kapatıyorum. Şöyle arkadaşlar. F C yirmi dördümüz var. Tamam Ahmet, Ahmet gördük, tamam. Tamam. Gördük. Yorumlarda belirtsinler.
takipçilerimize soruyoruz. Yorumla, yorumlarda gelin. Bu arada Ömer abim şey dedi.
Oo.
Bu arada Ömer abim e, az önce şey demişti. E, kanala kanala like atıp videoya abone olun demişti demişti.
Heh, videoya abone olmayı unutmayın. Ee, onu bilerekten söyledim arkadaşlar. Mükemmel bir Oh yeah.
Ben yemek yiyorum.
Oyunun müziklerini kısmak hakkında neden gelmedi Ahmet?
Yok. Bir tane benim dayım var ama bu, buradaki değil. Recep dayım var ama onun, onu onun sayesinde kaleciliğe başladım.
Recep Tayyip'i tanıyorum. Tanımıyorum aslında ama duydum yani.
Kaleciliğe.
Şuranın içine ev oyalım.
Tamam.
Ekran tam gözükmüyor oğlum televizyon ya.
Yapma yapma. Gözüküyor.
Ay şimdi tam...
Hey ben suya inmişim.
Şimdi arkadaşlar bakalım ne yapacaktık biz az önce az önce ne yapacaktık lan?
Ev yapacaktık.
Lan evin içinde bir şey ben hatırladım lan.
Koyun. Manzaralı. Ev nerede? Kayboldum.
Şimdi mesela bunu al.
Aa! At suyun altına at, at suyun altına at.
Alamadı galiba. <laughs> Aldım.
Geldi bana.
Ee, şimdi taş yapalım arkadaşlar. Oo bak bu yanmamış.
Tamam bu kadar.
Zaten çalışma masasının kırılacak hali yok ya. Şimdi şu torpağı.
Tam çalışma. Aa çalışma masası nerede?
Bekle lan.
Bak düşüyordum yine.
Ya işte sen kazmıyorsun, dur koyacağım. O ev büyük olmuş. Güzel.
Nasıl?
Bak gel.
Biraz ters mi oldu bu? Şöyle. Böyle tarz videoların gelmesi için kanala abone olup bu videoya like atın. Sizleri çok seviyoruz. Ben bir kapı yapayım. Ben de kapı yapıyordum.
Arkadaşlar bu arada sırada günün sorusu var. Almanca doğum günün kutlu olsun ne demek arkadaşlar?
Söylemeyeceğim. Onu
Söyleyemeyeceğiz ama bir sonraki videoda söyleriz arkadaşlar.
evet, ben söyleyeceğim.
Tablet düşürdü. Sen arkadaşlar Ahmet'e işkence yapıyor.
Beni dövüyor.
Şimdi
Şimdi ben kömür azmaya gidiyorum.
ilk önce şöyle dolduracağım lan ben. Tamam tamam.
Ayarladım ben, geldim, bu kadar yeter herhalde. Tam otuz yedi tane.
Şöyle. Dur.
Ben ne yapayım toprağa?
otuz yediyi gördüm. O yeter bak. Şimdi bak burada ne yapacağımız. Sen bir şey yapmayacağım bundan sonra.
Hop geldim. Koyun yap.
Lan. Ya ben sana bu kadar bizim evimizdeyken
Üşeniyor mu? Dur, üşünüyor mu? Üşeniyor mu?
üşünüyorum.
Üşeniyor mu?
Lan üşenmekten değil de sen hazır mevcut iş yapabilirsin. Tamam o zaman sen de madene in. Ben madene ineceğim şimdi.
Neyse ben kazayım.
Aynen sen bence de kız.
kırk iki tane mi?
Ha, yemekler zaten yemek yok. Yemeğin varsa getir de pişirek.
Yok. Zombi eti var, yersin.
Yerim.
Şuralar çok kötü gözüküyordur büyük ihtimalle. Biz buralara bir <gasps> yemek
Benden bir tane ağaç çaldın.
veririm.
Al şunları.
Ah. Hayır ya, onları sen bana iş bittiğinde vereceğim. Hatta al şunları, hesaplaması kolay olsun.
kırk iki tane. Odunlar bizde, şöhre bizde.
Şöhre. Ben de şuradan şey yapayım. Ee, ha, şunları ilk önce şey yapacaktım.
Orada on sekiz yazıyor.
Şunları şuraya koyayım. Aa oğlum sandıkta yemek varmış. Niye söylemedim?
Ya ben görmedim ki.
Ben de o şeye gideyim.
Maden mi yapacağım buradan?
Bak ne yapacak? Tohum nasıl bulunur biliyorsun değil mi? Bunları falan kıracaksın. Bunlar için tohum düşüyor.
Ya sen bul ya.
Ya Ahmet ben aşağı ineceğim ya şeye. Ee, madene ineceğim.
Tamam.
Madenden inince lan nasıl yandın?
Yandım. Zombi bebek vurdu bana. Yanlı yanlı. Bebe zombi. Küçük bebe.
Ucub. Ucube be. Haydi be. O baba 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 elimi artık bırakma. Oo Ahmet. Lan. Lan tohum kır dedim ya ben sana. Sen şimdi görürsün lan.
İşimden istifa etti. Aa, kömür buldum.
Ahmet abi salonları ya. Ben yapıyorum işimi.
İşimden istifa ettim.
Demek işinden istifa ettin ha.
Elinle vuruyor bir de.
Ben ilk önce sen onları falan kır. Zaten ben seni daha sonradan madenlerde de çalıştırırım. Bu kadar istekliysen.
Hu baba baba.
İstekli değilsin galiba.
İstekliyim işte, boşuna mı geliyorum?
Tohum bul ilk önce oğlum ben sana.
Ya ben don bulmak istemiyorum.
Aman maalesef Ahmet. Ben de madenlerde çalışmak istemiyorum ama.
Sen ben geleyim.
Şu anda bir istek düştü işte içime.
Ömer abi ben kasayım.
Çalışma isteği beni benden alıyor Ahmet.
Ben seni öldüreceğim.
Dur lan tamam, bırakacağız iki dakika sonra zaten. Lan tamam tamam. Çekil çekil bekle. Bırakırım lan seni burada.
Ha sanki kapıyı açamayacağım ha.
Bedrock'la kapa. İyi.
Medra nereden bulacağım?
Ben de gideceğim. Ben, ben orada bir oyun oyun bug'ını kullanarak oyun bug'ını kullanarak.
Yuu. Ha, ben senden ışınlanmaz mıyım?
Aha da. Bari çapayı ver lan.
Çapa sende.
Yalancı.
Ben... Allah Allah.
Bence Rafadan Tayfa'daki Hayri'yi daha çok seviyorsun. Çünkü film çıkasıya filme gitmişsin.
Yok. Hayır, gerçek bile değil adamı.
Kamil gerçek mi?
O da değil.
Hayır, o gerçek.
Kim?
Kamil.
<laughs>
<clears throat> Öhem arkadaşlar. Öhem diyeceksiniz.
Aa, tüccar. Tüccar.
Ya tüccarlar elleşme. Ölsün gitsin.
Sen tüccarsın.
Ha.
Git işini yap.
Oh, oh, oh.
Git işini yap. Ben yapacağım. Sen benden korkuyor musun yoksa? Bay bay. Aa, yeni evcil hayvanımız.
Sen benden korkuyor musun yoksa Ahmet?
Yok. Ben yeniden doldum ki.
Uyu la uyu.
Tamam. Bak bir şey yapalım. Ben sen uyu, ben şey.
Ya sen uyu ilk önce bir.
Hayır bak sen.
Uyu.
Bak.
Sabah olsun.
Sen kalkma. Sen kalkma.
Allah Allah. Duvarın içine mi girdin lan sen?
<laughs> Evet. Şimdi bak sen yine uyuyakal sen. Uyuyakal. Kal uyuya. Kal. Uyuyakal.
Sabah oldu oğlum, ne uyuyakalı?
Hayır sen uyuyakal işte.
Lan sabah oldu sabah ya Allah.
Dur ben uyuyakalayayım.
Gel lan şuralara bir iş çapalar şuralar.
O nerede ya?
Çapalanacak buralar Ahmet.
Oğlum sen ne ara gittin?
Pekmen var Ahmet, bak sana benziyor.
Enderman, hadi onun gözüne bakalım.
K sen onu öldür. Bir yandan. Ben onun gözüne bak. Oo Ahmet. Yüzleşme.
<laughs>
Öldür onu. O zaten bir şey yapamaz. Ahmet sana bakıyor. Köln'de bugün sizlerle beraber. Ahmet korkuyorum. Beni görünce sinirlenecek büyük ihtimal. Aha şu anda çok nadir bir şey var. Onu öldürürsem evet. Ahmet bu çok nadir bir şey. Ne olduğunu gördün mü?
Ender göz çıktı.
Hayır.
Toprak aldı.
Çim blok. Oyundaki hayatta kalmadayken İpek Suyu konuştan başka bir şekilde bunu alamıyorsun.
Bu.
Bunu atalım mı atmayalım mı?
<clears throat>
Atalım mı atmayalım mı?
Atmayalım tabii ki de. O bize önemli bir inci yapacak.
Tamam. Tamam o zaman bırakayım.
Ender göz yapacak o bizi.
Dur onu şey yapayım, bırakayım şey.
Hayalet.
kırk dört dakika. Ha, ne yaptın?
İyiyim, sen ne yaptın?
Ender göz falan yapardık ya. Bana şeyleri ver.
Neyleri?
Meşaleleri.
Sen de bana çapayı.
Tamam.
Her şey karşılıklı.
Tamam. Paramı geri istiyorum.
Başlıyoruz bak şimdi.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri.
Aynı anda. Ezik ya, kazıklı.
Yok. Ben çapayla hiçbir şey yapmıyordum.
Ahmet oralara yukarıdaki bir blokları daha kır. Şşş. Ya, ya şey yap. Ee, geri git, geri git. Benim benim madeni bıraktığım yere kadar geri git. Heh, orada arkanı dön. Yukarıdaki blok bak bir aşağı in. Onu kır. Ay, yukarıdakini de kır. Üstündekini de kır. Yok, o değil.
Bu bu.
Tamam, kır. İkili ikili kır bunları. Tamam, bunun bir tanesini kır. Ne, her seferinde yani. Ha, bunda kırmana gerek yok galiba. Yukarı bak. Bir tane kır. Yukarıdan.
Yok yok gerek yok.
Aşağı insene ama. Dümdüz mü gideceğim? Neyse tamam.
Yok yok bazen dümdüz.
Hayır Ahmet, iki blok aşağı gitmek yok ha. Bunu söyleyeyim.
Yok iki blok aşağı gitmeyeceğim.
Tamam ama yani iki blok sakın aşağı gitme.
Şurayı kazıyorum.
Bir de şöyle bir olasılık da var. Eğer çapayla kırarsan bazı şeylerden tohum çıkma olasılığı artıyor. O yüzden çapayla kırıyorum. Oha lan ne kadar kolay kırılıyor. Ahmet ben game mode'da mıyım yoksa?
Demir mi çıkıyor?
Game mode'dayım ben.
Yok. Canlısın.
Şakasın.
Dur yoksa ben şey.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu videoyu bence burada kapatalım. <clears throat> Önce burada kapatalım. Bir sonraki videomuz F C yirmi dört videosu olmasın. Yarın şey olsun, Minecraft videosu olsun.
Evet, yarın Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bence bu da yalan.
Bay bay.